Hayır Mary, parmaklarını sokmana gerek yok. Tatlıları bekleyelim. İşte geldi, bu bir kaktüs. Sende ne var? Korkunç. Korkma Mary, ben senden daha şanslıyım. Bunlar jelibon gözler. Bu hiç adil değil. Ama ben her şeyden memnunum. Çok güzel kokuyorlar. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ay, bir kere de iki tane yiyeceğim. Nefis. Ve renkli marmelat kurdele de güzelmiş. Bu arada Mary, jelibon gözlerin içinde dolgu olduğunu biliyor muydun? Övünecek bir şey yok. Jelibonlu çeşmeye sok, gözlerimin önünden çekilsinler. Nasıl istersen. Bu çok lezzetli olacak. Çikolata ve jelibon benim en sevdiğim kombinasyon. Hmm. Ama çabuk, üzerinde jelibonun bitmesi çok üzücü. Ama bende daha fazlası var. Mary bak, şimdi benim marmelatlı kebabım çikolatalıya dönüşecek. Ne kadar lezzetli. Kimse onu benden almadan önce bu nefis yemeği yemeliyiz. Çünkü Mary zaten kötü kötü bakıyor. Nasıl şanslı ya. Bu nefis şeyi sonsuza kadar yiyebilirim. Başka hiçbir işe dikkatimi dağıtmadan arka arkaya. Sonuçta durması imkansız. Tamam Mary, bitirdim. Çünkü zaten ağzın sulanmış. Senin ise yüzün çikolata içinde. Hiç sorun değil. İşte çikolata falan kalmadı. Gerçi şimdi elimde. Ah şu Kate. Görünüşe göre kaktüsümü denemenin zamanı geldi. Ay çok dikenli. Belki kaktüsü çikolatayla kaplarsanız o kadar da dikenli olmaz. Bunu kontrol etmem gerekiyor. Hayır, hala yapamam. Onu bir kez daha çikolataya batırmaya çalışacağım. Ne yapıyorsun Mary? İşe yaradı. Bak, sanki bir dondurma gibi. Deneyeceğim. Hmm, lezzetli ve en önemlisi güvenlidir. Tek bir diken bile yok. Mary, tüm dikenlerin içeride kaldığını unutma. Dikkatli ol. Tamam, seni uyardım. Ah leziz. Ay, ağzımda bir şey var. Gerçekten mi kaktüs dikenleri? Bunu alın buradan. Mary, seni uyarmıştım. Yanında cımbız olması iyi bir şey. Dilini buraya ver. Sana yardım etmeye çalışalım. Aa, dikkatli ol. Kaktüs yemeye karar vermediğinden önce dikkatli olman gerekiyordu. Haklısın. <laughs> Bitti mi? Harika, teşekkürler Kate. Sorun değil kızım.
Vay canına, muz ve tatlı bir şey. Harika. Bu sefer benden çok daha şanslısın. Çiğ balık mı? Seni kıskanmıyorum Kate. Hadi önce ben olayım. Pekala lezzetli muz. Seni temizlememiz gerekiyor. Şimdi de çikolataya dalabilir. Çikolatalı muz harika bir ikili.
Wow.
Şimdi pasta süsünün içine dalması gerekiyor. Böylece daha güzel ve daha lezzetli olacak. Vay canına, harika oldu. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ne kadar iyi. Şimdi her zaman sadece çikolatalı muz yiyeceğim. Hepsi bu, muz bitti. Ama hala bir sürü süsler var.
Hmm.
Ve bir fikrim var. Onu çeşmeye dökebiliriz. Böylece çikolata daha da lezzetli olacak. Ne kadar havalı baksanıza. Vay canına, çeşme rengini değiştirdi. Harika. Vay canına. Bu güzelliği iğrenç balığı sokmak zorunda kaldığıma çok üzüldüm. Tamam, er ya da geç bunu yapmak zorunda kalırdım. Çikolatanın içinde yüz balık. İyi görünüyor aslında. Yine de hala çiğ balık. Sadece çikolata içinde deneyeceğim. Korkunç resmen, iğrenç tat. Kendimi kötü hissediyorum. Üzgünüm Kate. Çiğ balıktan daha kötüsü çikolatalı çiğ balık. Zavallı Kate bu turda o kadar şanssız ki. Belki bir şekilde ona yardım edebilirim. Buldum. Kate, pipeti tut. Onunla ne yapacağım peki? Aa, biliyorum. Harika fikir Mary. Doğrudan çeşmeden çikolata içebilirsiniz. Bence inanılmaz derecede lezzetli. Katılıyorum. Ama çeşmedeki çikolata bitiyor. Hepsini içti Kate. Evet ve inanılmaz derecede lezzetliydi. Vay be, bu mısır mı? Onu çikolatayla kaplamak zorunda mıyım?
Hmm.
Baba baba. Zaten çok lezzetli ve çikolatayla daha da lezzetli olacak. İlk ben olacağım. Kesinlikle acelem yok. Başla hadi. Göreceğiz. Hmm, çok lezzetli. Çikolatayı çikolatayı doğrudan kutuya dolduracağım. Şimdi onu kapatacağım ve bandı çikolata ile kaplamak için iyice sallayacağım.
Vay canına, harika oldu. Şimdi çikolatalı sakızım var. Denemek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, tadı tam gereken. Onu tamamen ağzıma sokacağım. Nefis. Ve şimdi çikolatalı mega baloncuk zamanı. Dikkat. Harika oldu. Ve hepsi bu değil. Çünkü ikinci bir sakızım var. Hadi çeşmeye gir. Aynısını yapacağım. Dökün, sallayın, hayran olun ve büyük bir iştahla yiyin. Muhteşem. Ne kadar lezzetli yiyorsun Kate. Ay, ve baloncuklar da harika oluyor. Aynen. Mısırın nasıl? Hmm. Hala burada. Onu nasıl yiyeceğimi bilmiyorum. Tamam, sadece çikolataya daldıracağım. Belki iştah açıcı olur. Hmm, güzel kokuyor. Deniyorum. Evet, fena değil. Kaktüs gibi değil ama hoppa buba da değil. Ya bu mısırı biraz değiştirirsek? Çantada bir brülör vardı. Açıyoruz ve ısıtıyoruz. Eğer her şeyi doğru hesapladıysam inanılmaz leziz, çıtır çıtır patlamış mısır olmalı. Bak Kate, çikolatalı. Pekala, tadı nasıl? İnanılmaz. Patlamış mısır var. Bu da komik videoları izleyebileceğimiz anlamına geliyor. <laughs> Vay be, Cooking Challenge harika, bayıldım. Kimi kazanacağını asla belli olmaz. Vay canına, ben de patlamış mısır severim. Mary dalmışken biraz çalabiliriz. Ay, acıttı. Eh, çalmana gerek yoktu. Bak bak bak, heyecan verici bir an. Neyse, patlamış mısırını yalnız ye aç gözlü. Bu çikolata çeşmesini direnmek imkansız. Hmm, ne kadar lezzetli. İşte tatlılar. Vay canına, bende Oreo kurabiyesi var. Süper, sende ne var? Bende ekşi şeker falan yok. Ekşi bir şey var, limon. Onları yediğin zaman yüzünü hayal ediyorum. Hmm. Evet, hayal etmesi zor değil. Belki limonları çikolataya batırırsak o kadar ekşi olmazlar. Buna inanmıyorum da ama denememiz gerekecek. Bunu çabucak yapmalıyız. Hayır, her şey aynı derecede ekşi. <laughs> Bugün neden bu kadar şanslı değilim? Sana ne diyeceğimi bilmiyorum Mary. Benim sorunum yok. Ve bu daha da çok üzüyor. Tamam, ekşi şey, çeşmeye gir. Sana ikinci bir şans vereceğim. Hayır, hiçbir şey değişmedi. Hala ekşi. Tamam, hepsini olabildiğince çabuk yemeliyim. Kate, bu kadar acıyı hayal bile edemezsin.
Haklısın. Seni izlemek bile acıtıyor. Son bir dilim kaldı. Hayır, artık yapamam. Ah Mary, neden böyle ağlıyorsun? Peçeteyi al. Yüzünü silip tekrar güzelleşeceksin. Teşekkürler Kate. Çok naziksin. Mary, sana yüzünü sil dedim, burnunu değil. Bu iğrençliği çabucak at ve dikkatini dağıt. Ah, bu arada dikkatinizi dağıtmak için bir sebep var. Oreo'larım. Üzgünüm Mary, senin sinir krizi bekleyecek zamanım yok. Lezzetli kurabiyeler beni bekliyor ve onları çabucak yemek istiyorum. Ama önce onları çikolatayla batıracağım. Çikolatalı çikolatalı kurabiye Chico Combo. Hmm, ne kadar lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Bir saniye. Bir fikrim var. Tüm kurabiyeleri paketten çıkarmalı ve iyice parçalamalıyız. Burada karate teknikleri işe yarayacak. Şimdi de bir darbe. Harika, durmayın. Kate, iyi misin? Kesinlikle. Sonuçta harika bir fikrim var. Çikolatayı Oreo kırıntısı dolu bir torbaya dökebilir, içine bir çubuk koyabilir ve dondurabilirsiniz. Ne olacağını biliyor musun? Bence çok lezzetli bir şey. Aynen öyle. Ama biraz beklememiz gerekiyor. Hiçbir yere acele etmiyoruz, değil mi? Pekala, Oreo dondurucuya koyacağım. Şimdi zamana bakalım. Süper. Çıkarmanın zamanı geldi. Sanırım işe yaradı. Neyin peşindesin Kate? Şimdi göreceksin. Çubuğu alırız, çeviririz ve poşeti çıkarırız. Süper. Bak Mary, harika bir Oreo dondurması çıktı. Çok lezzetli. Dondurmayı çeşmeye batırırsanız daha da lezzetli olur. Çikolatayla çikolatalı çikolata. Çok lezzetli, durması imkansız. Kate, sanırım başın belada. İyi misin? Gerçekten dondu mu? O zaman seni acilen ısıtmamız gerekiyor. Hadi battaniyeyle örtün. Çok lezzetli bir dondurma. Teşekkürler Mary. Arkadaşıma yardım etmekten mutluluk duyarım. Kate çok lezzetli yiyor. <laughs> Tamam, yine de paylaşmayacak. Ye bakalım Mary. Sonuçta kurtarıcımsın. Umarım orada lezzetli bir şeyler var. E hadi öğrenelim. Hayır, bu peynirden nefret ediyorum. Bende de aynı şey var. Ay, biz ne kadar şanssızız.
Sanırım peynirim kokmuyor. Ama benimki kokuyor. Ne korkunç. Yapamam, kusacağım şimdi. Bir saniye. Böyle çok daha iyi. Ya ben? Ver, onu giymem gerekiyor. Bu pisliği koklayacağım. Daha neler, bu benim mandalım. Ayrıca peynirim de çok güzel. Hiç de kokmuyor. Peynirimin de çok güzel olması gerekiyor. Ve harika kokuyor. Hmm, muhteşem resmen.
P U.
Oo, sen de lezzetliyse ben de yiyebilir miyim? Lütfen. Al, ısır. Am. Vermeyeceğim işte. Yalancı. Bu çok alçakça. Hiç de alçakça değil. Bu sıradan bir şaka. Bunun çok lezzetli olduğunu söyleyebilirim. Bu arada senin sıran. Hayır, kokudan öleceğim. Tamam, sadece nefesimi tutmalıyım. İşe yaramıyor. Şimdi ağzım kokuyor. Iy, iğrenç. Hayır, artık yapamam. Hayır, yapacaksın, mecbursun. Afiyet olsun. Kesinlikle çilekli şurup bana yardımcı olabilir. O zaman umarım koku iyi olur. Bu hiç adil değil. İşini çok kolaylaştırdın. Vay canına, gerçekten daha az kokuyor. Belki tadı da iyi. Hayır, hala iğrenç. Senin yapman gereken bu işte. İşte pisliği ye. Tamam, bıktım senden. Ne yapıyorsun? İntikam alıyorum. İyi bir şey olsa ya. E hadi öğrenelim. Aa, gözler. Bekle, o kadar büyüklerse kesinlikle gerçek değiller. O sadece güzel değil, aynı zamanda çok lezzetli. Kesinlikle. Aslında çikolatalı bir gözüm var. Çok büyük. Jess, şuna bak. Pekala, bekleyemem. Yemek zamanı. Ne kadar leziz. Ne kadar çikolatalı. Harika. Ben de denemek istiyorum. Hayır, hepsi benim. Ben sadece denemek istiyorum. Bende de var. Leziz. Ama çikolatalı istiyorum. Nasıl çikolata alabilirim ya? Tabii ki.
Sanırım düşüyorum. E, her şey basitmiş. Şimdi çikolatanın tadını çıkarabilirim. Ne kadar güzel. Merhabalar. Oo, beni boşuna bayılttın çünkü artık ben... Ben istemiyorum. Benimle dövüşmezdin o zaman. O benim gözüm. Ne var orada? Kıpırdama önce ben. Ayakkabı mı? Ama neyime ya? Kendimde de var zaten. Belki yenilebilir. Hayır, hiç lezzetli değil. Ne iğrenç bir şey. Şimdi ayakkabınla otur. Belki daha kötü bir şey var sende. Şimdi öğreneceğiz. Ve hiç kötü değil. Ayakkabım daha güzel. Ben de istiyorum. O çok güzel. Hatta en sevdiğim Skittles'dan güzel bir deseni var. Peki kız arkadaşınla paylaşacak mısın? Hayır, defol. Ben sadece bu ısırmak istiyorum. Sana gitmeni söyledim. En azından topuğunu yesem. Hayır, çekil üstümden. Bıktım artık. Aç gözlü. Lütfen ya lütfen. Sana hayır söyledim. O zaman al. Alsana. Al işte ve senin lezzetli bir şeyin kalmayacak. Bunu neden yaptın? Ama şimdi ayakkabının üzerinde çikolata kaldı. Gerçekten çok güzel. Ama şimdi benim hiçbir şeyim yok. Teşekkürler. Davul sesi ve açıyoruz. Top mu? Futbol oynamayı bile bilmiyorum. Bende de top var. Ama bu sade değil. Hmm, yumuşak. Ne kadar güzel. Bu çikolata. Ben de istiyorum. Ama o bende. Bununla oynamak ve yemek yemek eğlenceli olabilir. Sanırım onu çok yükseğe fırlattım. Of ya düştü. O zaman biraz alabilirim. Hayır alamazsın. Yine de benim. Çok leziz. Böyle lezzetli bir şeyi paylaşamayacağım. Peki ben ne yapacağım? Topla nasıl oynayabilirim? Sanırım bana nasıl yardım edeceğini biliyorum.
Görünüşe göre iyi atmadım. Daha fazlasını yapmalıyım. Bu ne ya? Hiç kıpırdamıyor bile. Anladım. Sadece düzgün bir şekilde vurmam gerekiyor. Şimdi oldu. Nihayet ve çikolata artık benim. Ne kadar güzel. Gerçekten. O neydi? Oo, çikolata. Süper. Ve o benim. Sen masanın altına geri dön. Ne kadar ilginç. Ne olacak şimdi? Vay canına, bu bir kedicik. Ne kadar tatlı ya, baksana. Yerim ya. Çok tatlı ya. Ya o çikolatadan. Süper. Sende çikolata var, bende ne var? Nasıl da sevimli. Bu bir yavru kedi. Ne kadar güzel. Dokunma ona. O benim. Tamam. Ama benim de lezzetli bir şeyim var. Onu yiyebilirim. Bende de kedi için güzel bir yemeğim var. Kediler sütü sever. İçiyor ya şimdiden. Harika. Harika. Bu arada ben de süt içiyorum. Çikolatamla tam isabet. Bak, benim çikolatalı kedim de süt içecek. Eğlenceliymiş ya. Tıpkı gerçek bir kedi gibi. Evet ama şunu kendim için süte içine sokuyorum. Çünkü böyle çok daha leziz. İştah açıcı görünüyor. Ben de denemek isterim. Doğru. Çünkü çok leziz. Bir bardak olarak kullanabilirim. Çikolatadan. Bu çok eğlenceli ya. Ama ben hiç yiyemem. Ama kediyi giydirebilirim. Ne kadar havalı. Şimdi bir kral kedim var. Harika.